Bugün sizlerle güzel bir köfte yapalım. Tabii ki neyden? Tavuk kıymasından. Şöyle bizim burada meşhur bir kasabımız var, Taş Kasap. İşte bu kadar kıymamızın tutarı, miktarı bu kadar. Eskiden ben bunu alırdım, yapardım. Şimdi artık mecburiyetten almaya başladık. Normal kıymaya göre uygun. Çok da güzel oluyor. Soğanım, malzemelerimiz kimyon, karabiber, tuz, galeta unu, bir tane de yumurta. Bayat ekmek varsa bayat ekmek ufalayın. Ben de bayat ekmek yok, galeta unu kullanacağım. Şöyle güzel bir köfte yapalım. Kıymamı koydum. Soğanımı da rendeledim. Yumurtasını da kırdım köftemin. Tuzunu veriyorum. Karabiberini veriyorum. Kimyonun bir kaşık kalmış. Onu da böyle döküyorum. Galeta ununu da şöyle biraz koydum. Bir miktar da sıvı yağ koyuyorum. Şöyle biraz yağlansın. Burada da köftelerimi yapacağım. Kabı çıkardım, sıvı yağ koydum. Ve ne yapıyorum? Yoğuruyorum Bismillah diyerek. İşte burada galeta unu yanınızda olsun. Ya da bayat ekmekleriniz cıvık oluyor bu. Bekliyoruz buna. Galeta unu ekledim. Biraz da sıvı yağ kattım. Tekrar yoğuruyorum. Güzelce yoğuralım. Yoğurdum. Şimdi şeklini veriyorum. Köftelerimin şeklini veriyorum. İlk şöyle elimi yağlıyorum. Ve kıymamdan alıyorum. Yoğurduğum köfteden. Diğer köfteden hiçbir farkı yok gördüğünüz gibi. Şöyle şeklini veriyorum. Köftelerim oldu. Mis gibi de tavuk köftesi. Ayırt edilmez yani. Bir tadında hafif bir <laughs> anlaşılırsa anlaşılır. Normalde aynı normal kıyma gibi. Köftelerimi pişirmeye başladım. Bir posta pişirdim. Oğlum yedi. Şimdi eşim geldi. Eşimle ikimize.
Orada da domates sosum ısınıyor. Köftenin yanına bulgur pilavı, ayranım. Şöyle çevirelim. Köftelerim kızarıyor. Sosum da orada güzelce kaynıyor. Ayranım da oluyor. Misler oluyor yani. Pilavımı da ısıtacağım, bulgur pilavımı. O olmasaydı patates kızartacaktım. Gerek yok. Harika. Ayranımız da orada oluyor kendi kendine, bol köpüklü. Şahane. Köftelerim kızardı. Şöyle altı üstü mis gibi oldu. İşte bakıyoruz, altı üstü nar. Yapmayanlar varsa deneyin derim yani bu köfteyi. Ayranımın suyunu da verdim. Buz gibi şöyle. Biraz da böyle çırpılsın, köpüklü olsun misler gibi. Köftelerim oldu. Servisini de yaptım. Dünden bulgur pilavım vardı. Yanına da domates sosumdan çıkardım. Harika bir şekilde servisini de yaptım. Tabii ki bol köpüklü ayranımı da. Ben yoğurtsuz köfte yiyemem. Kendime yoğurt da yine çıkardım.
Misin misleri oldu. Şahane de oldu. Lezzeti süper. Dediğim gibi ayırt edilmiyor normal kıymadan. Her zamanki gibi ne diyorum? Misin evinde misler pişmeye devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun eşimle.